Çektim seni. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Abi merhabalar Serhat abi, nasılsın?
Sağ ol kardeşim sen.
Ben deyim abi. Bugün bu akşam biraz moralimiz bozuldu ama e, şu an efendim?
Sen Fenerbahçeli misin? Fenerbahçeli misin sen?
Evet abi. Ben
Nereden katılıyorsun yarışmaya?
ben abi İstanbul'dan, Ataşehir'den.
Ataşehir'de. Aa, yakınız o zaman.
Evet abi.
Tamam. Şimdi sence nasıl mesela ben bugün hani konuşmak istedim ya, böyle rahatsız da oldum. Böyle sence konuşmamda böyle kötü veya rahatsız edici bir şey var mı?
Yok abi asla. Zaten şeyde chatte de fikri ben vermiştim bu Fancast'le alakalı.
Hı? Ha, güzel fikir aynen.
Ben yazmıştım.
Evet.
E, ben de güzel olabileceğini düşündüm abi.
Sen, sen ne düşünüyorsun mesela yirmi üç hafta geçmiş mesela Fenerbahçe son son haftaların hani mesela işte dokuz haftadır yenilmiyor, beşte beş yaptı falan, bir çıkışta olan Fenerbahçe. Şöyle bir çıkışta puan olarak galibiyet olarak çıkışta ama bence futbol olarak halen çok üst seviyede değil bence.
Evet abi, şimdi e, ben daha on yedi yaşındayım. Hani kendimi bildim bileli futbolun içindeyim. E, Benim şu, bu sene yani daha çok izle, izliyorum Fener'i. Bir de hani aklı başında yorumlamaya çalışıyorum. Bu sene ben yirmi üç haftayı düşündüğümüz zaman abi şimdi şöyle bakıyorum. Erol Bulut e, çok iyi bir kadro kuruldu ama başındaki tercih, hoca tercihi bence yanlıştı. E, çünkü hani Erol Hoca Anadolu'da, sen de söyledin yayında, çok başarısı olan bir hocaydı. Malatyaspor, Alanyaspor ama Anadolu takımlarıyla İstanbul takımları bir farklı. Çünkü hani Türkiye Ligi'nde bir ambargo var. Üç takımın e, bir ambargosu var ve İstanbul'da çok farklı bir oyun oynanıyor.
Hı
Şimdi yirmi üç hafta boyunca ben hiçbir maça planlı bir şekilde çıkıldığını görülme, görmedim. Yani böyle düzgün bir planla üç dört farklı plan şeklinde.
hı hı
Sadece o oyuncuların bireysel performansları baz alınarak bir şeyler yapılmaya çalışıyordu. Ama Erol Hoca şöyle bir ışık yaktı. Sen de biliyorsundur. Alanya maçı vardı iki birlik içeride.
hı. Evet.
O maçta mesela Erol Hoca Anadolu'da yaptığı bir taktiği uyguladı. Topu rakibe vererek, topun arkasına saklanarak kontralarla.
Hı.
Bunda da başarılı oldu. O maçı kazandık. Ama o maçtan sonra da e, çoğu önemli maçta bunu denedi.
Ya şimdi bir, bir iki maçta tamam bir şeyler denilebilir.
E,
Yani ben zaten onu söylemiştim. Büyük hocalar kendini öbür hocalardan ayırt ettiği noktalar bunlar. Bir taktiği vardır, bir planı vardır. Sezon boyunca uygulayabileceği bir şeyleri vardır. Ama bazı kritik maçlarda özel hamlelerle oyunu kazandırabilir. Zaten bunu söyledim. Bir hoca takımı şampiyon da yapabilir, şampiyonluktan da edebilir. O, o, o şeyi hoca yapabilir. Yani anladın mı? Hani mesela Liverpool kaç senedir doğru düz ayaklanamayan bir şeyi dünya devi haline getirdi neredeyse şey. Ee, Jürgen Klopp.
Jürgen Klopp.
Yani bir hoca etkileyebiliyor. Yani sadece bunu kulüp için demiyorum. Oyuncu için de. Yani şimdi Firmino Almanya'da Hoffenheim'de orta şeker e, yine kaliteli ama orta seviye bir Bundesliga oyuncusuydu. Hiçbir zaman da Bundesliga'da böyle o Bundesliga'nın en iyi oyuncusu olacak bir kapasitede değildi. Adam alıp Liverpool'a parlattı. Yani bunun gibi şeyler hani Ama bence bu Erol Bulut'ta bence yok. Benim kendi şahsi fikrim bu. Ha, inşallah ben yanılıyorumdur. İnşallah önümüzdeki sezonlar hayvan gibi bir şeyler yapar ama ben inanmıyorum. Ben yine söylüyorum. Şu lige bakarak söylüyorum bunu. Fenerbahçe bence şampiyon olur. Ama bunu oyuncular yapmış olur.
Evet abi.
Bunu hoca yapmamış olur.
Ben de seninle aynı fikri paylaşıyorum abi. Hatta bu Erol Hoca e, bu son dokuz maçlık bu maçtan önceki dokuz maçlık seride hani başarılıydı. E, sekiz galibiyet bir beraberlik fena değil ama fikstürün de bir kolaylığı vardı. Bu Fener'in e, son dokuz haftası ilk yarı ve ikinci yarı son dokuz hafta çok kolay bir fikstürü var.
Hı.
Hani içeride oynadık çoğu maçı. E, ve otoritelerde futbol otoritelerinde şöyle bir şey çıktı. İşte e, Erol Bulut Fenerbahçe'nin Sir Alex Ferguson olur. Yani böyle bir şey yok bence.
Bence olamaz.
Ee, ben de ben de ben de aynı şekilde düşünüyorum. Mesela bugün abi Galatasaray maçına
Yani Fenerbahçe, Fenerbahçe mesela şimdi Galatasaray Fatih Terim yani gerçekten Galatasaray efsanesi. Türkiye işte e, Türkiye'nin çok önemli hocalarından bir tanesi. Seversin, sevmezsin. Bak o ayrı bir şey. Hocalık olarak yani mesela böyle kritik maçları kazanması, kritik hamleler yapması, Galatasaray birinci devrede Galatasaray'la hiç kimse e, işte ilgilenmezken, hiçbir şey olmaz derken Galatasaray'dan adamın şu an lider kırk sekiz puanda Fener'le aynı noktaya gelmesi gibi şeyler. E, ve Fenerbahçe'nin kadrosu bence daha iyi. Yani transferler daha iyi. Yarı sezon transferleri hayvan gibi. Ama yani mesela Galatasaray'da çok önemli bir isim. E, Sir e, Ferguson dediğinde yani bu konuma bence çok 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 aşama kaydetmesi lazım. Çok çok hepimizi şaşırtması lazım Erol, Erol Bulut'un. Bence Erol Bulut'ta öyle bir kapasite yok bana sorarsan. Ha gider Anadolu takımlarında başarı olur mu?
ben de aynı şekilde düşünüyorum abi seninle.
Olur. Ersun Yanal gibi bence.
Kes.
Bak Ersun Yanal <laughs> bence Fenerbahçe hocası değil. Yine söylüyorum. Kimse bunu yanlış anlamasın. Bu kendi fikrim. Bence değil abi. Çünkü ben bir de çalıştım Ersun Yanal'la. Yani ben o, o hoca kapasitesini biliyorum, tamam mı? Şimdi siz diyorsunuz ki işte Fenerbahçe. Bizde şöyle bir şey var abi. Fenerbahçe en erken şampiyon yapan hoca. E yani o double mı sayılıyor? Mesela iki kupa mı veriyorlar? Yani yani en geç uzatmalarda şampiyon olsun.
Evet abi.
O da aynı sayılıyor. Yani en kısa zamanda en işte Mart'ta, Mayıs'ta, Haziran yarı sezonda şampiyon yapsın. Yani bu ne ki yani? E, şi- geç, geçen geldiğinde ne yaptı şimdi mesela ne yaptı? Adam hiçbir şey yapmadı abi.
Kesin.
Mahvetti takımı değil mi? Adama hayvan gibi transferler, istediği her şey yapıldı. Gitti Beşiktaş'tan Tolga'yı aldı, her şeyi aldı. E yapamadı.
Abi ben biliyorum çünkü.
Bir de Tolgay gibi futbolcuya üç buçuk milyon euro gibi bir bedel ödedik abi. O da var. Yani yüksek bir bedel benim için.
Aynen öyle. Yüksel bir bedel ve Fenerbahçe'ye gelişi altı ay sürdü. Rıdvan Hoca ne dedi Rıdvan ben? Eğer ki dedi söz konusu Fenerbahçe gerisi teferruatsa böyle bir açıklama yapıyorsan o zaman atacaksın imzayı dedi. Dedi mi demedi mi? Adam imza atmak için altı ay bekledi.
Evet abi.
Niye? Çünkü kendi çıkarlarını bekledi. E, Erol Bulut, yanlış anlamayın, ben hiç o konuya geçmedim. Çünkü Fenerbahçe hassas bir süreden geçiyordu. İki sene başarısız oldu. Ee, gerçekten e, yeni bir yapılanmaya, yeni bir hocaya, yeni bir kana ihtiyacı vardı. Şimdi Fenerbahçe'de oynamışım. Ben kendim için söylüyorum. Bak bu benim için ama ha, bu herkes için geçerli değil bak. Yanlış anlamayın sakın. Ben Fenerbahçe'de oynamışım Erol Bulut gibi ve şu an başarılı bir teknik direktörüm. Alanya'dayım, Malatya'dayım. Tabii ki oradan ekmek kazanıyorum, saygı duyuyorum. Ama beni Fenerbahçe istediğinde, tamam mı? Fenerbahçe ihtiyacı olduğunda, beni çağırdığında ben yakarım abi bütün gemileri. Bak bu benim için geçerli. Bak yakarım gemileri demek kendi oynadığım kulüple alakası değil. Kariyerimi yakarım yani, anladın mı? Ben yakarım abi. Kaybederim belki. Belki taraftar beni siler, başarısız olurum. Ben yakarım ama. Bak yani buradaki ince çizgiyi anlatmak istiyorum size, tamam mı? Bize, bizi böyle Fenerbahçeli olduk. Bizi böyle sevdiler veya bize böyle Fenerbahçe'yi anlattılar. Ben yakarım abi orada, tamam mı? Gidiyorum şimdi Ferit'in yanına gideceğim şimdi.
Kesinlikle abi.
Ferit, Ferit'le biraz bir derbi sohbeti yapacağız. Bak ben yakarım, tamam mı? Hani ben lap diye giderim veya derim ki kardeşim Fenerbahçe geliyorum, beni bekleyin. Yani Erol Bulut geliyor mu gelmiyor mu? Ben şu an Malatya'nın hocasıyım, ben Alanya'nın hocasıyım, bilmem ne, uzat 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 uzat. Zaten ben böyle sevmiyorum abi. Hoca yani Fenerbahçe hocası beni heyecanlandırması lazım abi. Beni Erol Bulut heyecanlandırmıyor abi. Bunu bugünkü maçta söylüyorsam da en adi şerefsizim bak. Bugünkü maçla hiç alakası yok. Tamam mı? Çünkü ben öyle şeylere takılmam abi. Derbi kazanırsın, Galatasaray içeride kazanmış. Kupayı sen kaldırırsın sonra. Yine hiç fark etmez. Ama beni heyecanlandırmıyor abi. Bana heyecan heyecan yani. Ben dışarıya baktığımda, maçı seyrettiğimde, teknik direktörü gö- gördüğümde ben eminim ki ben eminim ki derbi ve Galatasaray maçı oynandığında kamera şeye e, Fatih Terim'e yöneldiğinde bence Galatasaray taraftarı heyecanlanıyordur. Ben heyecanlanmıyorum abi Fenerbahçe taraftarı. Eğer Erol Bulut'u sağ kenarında görüp heyecanlanan varsa bilemem. Ben heyecanlanmıyorum abi.
Abi şimdi sen de söylediğin gibi Erol Bulut eğer Fenerbahçeliyse, Fenerbahçe'yi çok seviyorsa bu kadar söz konusu Fenerbahçe ise gerisi teferruattır dem- deyip altı aydan önce gelip imzayı atması lazımdı.
Yakarım. Yakarım bak, ortalığı yakarım. Beni kimse tutamaz. Ben öyle bir cümle kuracağım. Para, pul falan her şey hikaye, yakarım ya diyorum size.
Evet abi. Senin zaten Fenerbahçeli'ni herkes biliyor.
Neyse bu.
Yani konuşmaya da gerek yok. Ee, bir daha abi son, son olarak şunu söyleyeceğim.
Eyvallah kardeşim.
Beni yayına aldığın için çok teşekkür ederim.
Ne demek kardeşim benim?
Ee, bir de şunu söyleyeceğim abi. Bizim bir Pro Club takımımız var. En son yaptığım F- e, FIFA Pro Club maçında da sizi bir ufak ghostladık.
Ha?
Orada benim Alex karakterim var hatta.
Evet.
Yayında denk geldik ama araya kaynadı.
Hı.
O gün çok güzel bir maç olmuştu. iki sıfır yen- yenmiştiniz. Hatta sen hat-trick kaçırmıştın.
Oynayacağız oynayacağız yine. Şimdi bu aralar Valheim diye bir oyuna takıldık. Biraz o böyle biraz bizi bir bataklığa çekti.
Evet.
Güzel de keyifli de bir oyun. Biraz bir onu bir oynayalım. Sonra yine F I F A'ya geçeceğiz ya. Bol bol zamanımız var ya. Allah sağlık sıhhat versin. Kardeşim teşekkür ediyorum sana.
Tamamdır abi. Çok teşekkür ederim Serhat abi tekrardan. İyi akşamlar diliyorum herkese.
İyi akşamlar.
İyi yayınlar abi.
Görüşürüz. Şimdi ben bir Ferit'in yanına gideyim. Bir